Herkese merhaba. Güzel bir hamburger yapalım mı? Yarım kilo orta yağlı kıymamıza bir diş sarımsak rendeliyoruz. 1 çay kaşığı kadar karabiber, 1 tatlı kaşığı kadar kırmızı toz biber ekliyoruz. Tuzunu da ekleyip yoğuruyoruz. Köftemiz hazır. Köftemize şekil vermek için konserve kapağı kullanacağız. Streç filmi konserve kapağına yerleştiriyoruz. Bir avuç kadar et alıp elimizle yuvarladıktan sonra konserve kapağımıza bastırıyoruz iyice, kenarlarını düzeltiyoruz. Kapaktan köftemizi çıkarıyoruz. Gördüğünüz gibi gayet düzgün bir köfte oldu. Yarım kilo kıymadan 9 tane köfte elde ettim ben. 4 tanesini hemen kullanacağım. Kalanını derin dondurucuya koyacağım. Malzemelerim hazır. Sos tavamıza 1 yemek kaşığı sıvı yağ, yarım yemek kaşığı domates salçası, 2 yemek kaşığı ajvar sos kullanıyorum. Ajvar sos kullanmayabilirsiniz. 2 yemek kaşığı ketçap ekliyoruz. 1 diş sarımsak rendeliyoruz. Sosumuzu 2 dakika ocağımızda kaynattıktan sonra 2 yemek kaşığı su döküyoruz. Tekrar kaynatıyoruz ve ocağımızın altını kapatıyoruz. Hamburger ekmeğimizin bir yüzüne bu sostan birer kaşık döküyoruz. Bir dilim kaşar ekliyoruz. Dilimlenmiş domates ekliyoruz. Marul ekliyoruz. Tost makinesine 1 yemek kaşığı kadar sıvı yağ döküyoruz. Tost makinemizi daha sonra ısınmaya bırakıyoruz. Halka halinde doğradığımız 4 soğanı tost makinemize alıyoruz ve kızarana dek pişiriyoruz. Bunu da marullarımızın üzerine koyuyoruz. Tost makinemize köftelerimizi koyuyoruz. Hafif bastırarak pişiriyoruz köftelerimizi. İyice pişen köftelerimizin üzerine birer dilim cheddar peyniri koyuyoruz. Yoksa kaşar da koyabilirsiniz. Peynir eriyene kadar pişiriyoruz. Piştikten sonra köftelerimizi ekmeklerimize alıyoruz. Üzerine istediğiniz soslardan dökebilirsiniz. Ketçap ve mayonez döktüm ben. Hamburgerlerimiz hazır. Umarım beğenirsiniz. Hepimize afiyet olsun.